Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Romanya'dan Rusya'ya flash suçlama. Politico haber dergisine göre Ioannis sosyal medya hesabından Rusya'nın Tuna Nehri üzerindeki limanlara gerçekleştirdiği saldırıları kınayarak bu durumun kabul edilemez olduğunu ifade etti. Saldırıları savaş suçu olarak nitelendiren Ioannis, tahıl depolarına yönelik söz konusu saldırıların Ukrayna'nın gıda ürünlerini dünyadaki ihtiyaç sahiplerine nakletme kapasitesini etkilediğini belirtti. Ukrayna Toplulukları, Bölgeleri ve Altyapıyı Geliştirme Bakanı Alexander Kubrakov, Rusya'nın dün gece Tuna Nehri bağlantılı limanlara saldırdığını bildirmişti. Saldırıya uğrayan limanların fotoğraflarını paylaşan Kubrakov, dün gece Rusya, İran'a ait insansız hava araçlarıyla bu limanlara saldırdı. Bunlar bugün küresel gıda güvenliğinin temeli haline gelen limanlar. Ruslar depolara ve tahıl silolarına saldırdı. Afrika ülkeleri Çin ve İsrail'in beklediği yaklaşık kırk bin ton tahıl zarar gördü denmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.